Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi iki bütçesinin ülkemize ve bakanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Ben aslında bakanlığın genel politikaları ve uygulamaları ile ilgili bir konuşma değil, onu genel kurulda bütçe görüşmelerinde yapacağım. Ama bugün ilimde yaşanan yerel sorunlarla ilgili, İçişleri Bakanlığı'nın faaliyet alanına giren konularla ilgili bir değerlendirme yapacağım. Ve beklentilerimizi, ilin beklentilerini buradan ifade edeceğim. Önce şunu ifade edeyim, Sayın Valim, Sayın Bakanım, e, ilimize yeni bir vali ataması gerçekleşti. Bu valinin atanmış olmasından duyduğumuz memnuniyeti önce ifade edeyim. Elazığ'a daha önceden deneyimli bir vali gelmemişti. Genelde gelenler kaymakamlıktan gelen valilerdi ama yirmi dört Ocak iki bin yirmi yılında Elazığ'da yaşanan deprem sonrası valilikle ilgili deneyimli bir valinin gelmesi ve bakanlık bürokrasisinden gelmesi, Elazığ'daki sorunların çözümüyle ilgili devlet adamlığı kimliğiyle görev yapması anlamında bizim de bu konuda memnuniyetimizi buradan ifade etmek isterim. Çünkü ilin AK Partili milletvekillerinin toplumun beklentileri, vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesiyle ilgili çok aktif olmayınca haliyle doğal olarak oradaki talepler devleti temsil eden vali üzerinden gündeme getirilmekteydi. Ama siyasetle vali oradaki bir anlaşmazlıktan kaynaklı vatandaş mağdur edilmişti. Ama şu anda valinin atamasından dolayı ve devlet geleneklerine uygun bir valinin atanması gelir gelmez ildeki yaşanan sorunlarla ilgili, depremden kaynaklı mağduriyetlerin araştırılması ile ilgili yapmış oldukları toplantılar, değerlendirmeler ve çalışmalardan da son derece memnun olduğumuzu Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olarak ifade etmek isterim. Sayın Bakanım, tabii buradaki konuşmaların geneli işte uyuşturucu kaçakçılığı ile ilgili, terörle ilgili, iç güvenlik meseleyle ilgili değerlendirmeler yapıldı. Bakanlığınızın çok yetkili alanı olan bir bakanlık, faaliyet alanlarının ve yetki alanlarının aslında çok geniş olduğu bir bakanlık. İşte afetlerden sorumlu, Afet Başkanlığı'nın da baş bağlı olduğu bir bakanlık. Bizim ilimizde de geçmişte bir deprem yaşandı. Depremden kaynaklı henüz belirgin olmayan, hala meçhul olan ve ne olacağı da belli olmayan birkaç sorunumuz ve beklentimiz var. Bunları bakanlık bürokrasinizin huzurunda da sizlere iletmek isterdim. Birincisi, hala deprem konutlarının fiyatları belli değil Sayın Bakanım. Yani iki bin yirmide yapılacak, yapılmış olan konutlarla bugün yapılan konutların fiyatlarının ne olacağı henüz belli değil. Kurallar çekildi, vatandaş evine taşındı, taşındı. Ama henüz deprem konutlarının fiyatları belli değil. Ne ödeyecekleri belli değil. Ayrıca köylerde evler yapılıyor Sayın Bakanım. Bu son döviz artışından dolayı çelik evler yapıldığı için çelik evlerinin maliyetleri inanılmaz arttı. Yani neredeyse köyde yapılan bir evin maliyeti sekiz yüz dokuz yüz bin liraya yakın bir maliyet gerektirdi. Bunların Çevre ve Şehircilik Bakanlığı komisyonunda da iletmiştim. Çelik evlerden vazgeçilerek Malatya'da yapılan betonarme iki katlı evlerin bundan sonra Elazığ'da yapılması ile ilgili bir talebimiz var. Bir de Sayın Bakanım, önemli olan bir konu daha şu. Şimdi sonuç itibariyle depremden sonra bir planlama yapıldı. Gerçekten devlet inanılmaz kaynak aktardı. Acil müdahalelerle ilgili inanılmaz hızlı şekilde kararlar aldı, tedbirler aldı.
Şu anda TOKİ orada yaklaşık yirmi dört yirmi beş bin konutun yapılması ile ilgili bir planlama içinde. Bunların birçoğu da gerçekleşti. Şimdi soru şu. Eğer iki bin yirmi yılı Ocak ayında yapılan konutların fiyatı ne olacak? Ve henüz daha temeli atılmayan ve şu anda yapımı devam eden, teslim edilmeyen konutların fiyatları arasındaki fark ne olacak? Yani siz hangi fiyatı uygulayacaksınız? iki bin yirminin ilk temel atılan depremden sonraki fiyat üzerinden mi ki bütün mağdurlardan parasını alacaksınız? Yoksa en son yapılan, yapıldığı tarihlere göre ki inşaat maliyetleri üzerinden mi? Burada mağdurlar arasından inşaatların maliyetleriyle ilgili inanılmaz bir haksızlık ve adaletsizlik olacak. Bunların değerlendirilmesiyle ilgili taleplerimizi bakanlık bürokrasisinin ve sizin bilginize sunuyorum. Tekrar bakanlık bütçenizin hayırlı olmasını diliyorum. Başarılar dilerim.
Çok teşekkür.